Merhaba arkadaşlar, bugün Dan the Man oynuyoruz.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün Dan the Man'de efsane bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar burada
Nasıl
arkadaşlar bu benim kardeşim olduğunu söyleyebilirsiniz. El, evin ortasına arkadaşlar bir tane boss gördüm, onu öldürmek öldürürken bitiriyorlar. Yanlışlıkla gizli neyse bilmiyorum.
Bak gel lan buraya.
Hop gel bakalım. Aparkat.
Bak.
Uf. Aparkat sana şu bıçağı alalım. Buraya hop. Abi bunun ay ayağım ayağım kaydı düştüm.
Evet.
Abi şimdi buraya nasıl çıkabiliriz ki?
Evet.
Şuraya şöyle zıplasam.
Gördün mü?
Yok. Çıktık beyler.
Ben bunu biliyordum.
Biliyor musun?
Evet.
Oğlum sen bu oyunun içinde misin?
Ee, buradayım.
Neyse gidelim bakalım, geldik. Evet.
Bu boşum.
Hayırlı uğurlu olsun boss.
Abi ben bu boşum.
Ama bir boss burada. Hoppa. Ee, Abuzit Abuzittin Hıyar ağızlı Hıyar ağızlı Muzaffer.
Abi.
Hıyar ağızlı Muzaffer nereye gidiyor?
Alamaz abi.
Allah Allah. Gel bakayım, al sana bıçak.
Başlanacak.
Anam kafama geldi. Sen hayırdır abine mi karşı çıkıyor?
Ha, sana ne?
Aa! Özür dilerim abi.
Anne anam.
Ah. Anne.
Sana ne? Sana konuşacağım.
Baba. Vallahi babamı çağırırım, seni döverim.
Sana konuşacağım.
Aha böyle vururum. Al.
Yüzüme ya. Ayo.
Hıyar abi. Hıyar abi.
Sana
Abi için niye beni bırakıp gidiyorsunuz ya?
bilmem abi.
Aman gidelim oğlum, yürüyün gidin ya.
Be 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 be.
Ve diyorlar.
Ee,
Arkadaşlar bu video rekor izlenme gelsin bakalım.
evet.
Evet şimdi başladık.
Be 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 be.
Evet bunu ben şimdi düzenlerim, kapak fotoğrafı yaparım.
Hı hı. Apaka gidecek şimdi. Hadi sen de biraz yemedin ha.
Evet gidiyoruz.
Nasıl yok?
Yine başladık. Öyle diyor arkadaşlar.
Evet. Tamam.
O neydi la öyle?
Ne de?
Neyse atladık artık. Atladık artık, öğrenemedik. Hoppa böyle hoppa.
Wow.
Hop şimdi arkana bak oğlum. Ay.
Sen kimi konuşuyorsun?
Böyle oğlum bizim, bizim çok yetenekli bir karateci olduğumuzu bilmiyorlar. Hop. Yallah. Hop hop gel şimdi arkana bak. Hoppa böyle.
Biliyorsun kardeş.
Abi ben buraya çıkarım ki şöyle. Böyle çıkarız.
Ben buraya, ben buraya bilmiyorum.
Aa, o zaman böyle çıkarız.
Ya ben çıkmıyor.
Ha, aa bak buldum.
Ben buraya Hey.
Buraya çünkü çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir şey inat ettim mi ben bulurum.
Hey.
Ha böyle.
Bu ne?
İzlerimizi mi kaydettim? Yok aman boş ver, hadi gidelim. Hop merhaba. Merhabalar kardeşim.
Ben işi şuna geldi.
Aras.
Erkeğe gel.
Hop. Abi bizim askerler de hemen kaçıyor ya. Ninja. Ninja mı ne bunlar? Hemen kaçıyorlar ya. Korkuyorlar. Her şeyi bize bırakıyorlar arkadaş.
Evet.
Bir de patron bizim maaşımıza zam yapmıyor arkadaş. Bu, bu ne ya?
Ama biz fotomuz ya. Hadi koy olsun. Biz fotomuz.
Bizden daha iyi bir patron varmış. Bir de o bizim maaşımıza zam yapmıyor. Diğerleri savaşmıyor ki. Onların maaşına zam yapıyor. Allah Allah.
Işık.
Gel evladım gel.
Gel buralarım gel.
Gel abi gel gel gel.
Gel abi gel gel. Hı.
Gel abi gel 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 gel. Hop gel bakayım abi. Şöyle de bir tane. Hop öyle sanın. Ama o arkadaşlar. Başımız büyük derde girdi bizim ya. A, A, O, I, yeter artık. Ha, sonunda. Şuradaki altın kavanozu kırıyorum. Oy!
Altın değil ki.
Altın, altınız, altın rengi olan sarı ve siyah var yani altın kavanoz olur bence.
Aha.
Hop. Hop şöyle.
At çünkü atına benziyor.
Hop. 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 Tamam güzel.
Arkadaşlar duyun.
Hop. Hop. Nereye geldik şimdi? Hop. Ay! Anam. Abi ben su ya düşünce niye öleyim ki? Ya da canım gitsin. Evet gidiyoruz bakalım. İşte şurada bir boşluk var.
Evet. Aa, bizim bizim değil mi bu?
Bak bak. Oğlum şurada bir boşluk var bak.
Ama bizim o bizim değil mi bu?
İşte aşağı bak.
Biz
Aa, Abuzittin'in mağarasını bulduk.
bizim bizim
Abuzittin! Sandıklarda buradan mı saklıyor?
Evet.
Abuzittin ta buradan sesi geliyor. Vay Abuzittin o kadar zenginsin.
Ha, bu kakayı.
Yemek yerken hep hesapları bana ödetirdi. Şimdi zengin or- oldu ortaya çıktı. Ben ondan intikamımı alırım arkadaşlar.
Ana, ben de bir açayım. Ay. Ben de bir
Gel gel hadi. Gel abi gel.
açayım.
Sen siz Abuzittin'in askerleri misiniz?
He.
Aman. O zaman benim adı kesin Süleyman'dır bunların. Saç.
Benim acı. Hoşuma.
Abi al.
Vallahi.
Aha çıktık güzel, hoppa şimdi. Gidelim bakalım buradan.
Evet.
Çek o zaman. Çek kardeşim.
Çek çek çek.
O kadar fotoğraf çekiyorsun kendi kamerandan, o zaman bizi de çek.
He.
Sonra, sonra döverim seni, çek.
Hemen ya.
O, yani, abi bir parayı alamadık var ya.
Hı. Pala pala bak. Pala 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 pala. Pala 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 pala. Dam dam. Dam dam. Dam dam.
Abi saçmalık iyice ya.
Hı.
Video ne hale geldi? Gel bakayım abi şöyle. Arkadaşlar like atmayı unutmayın dediğim gibi.
Dam dam.
yedi dakika olmuş arkadaşlar video.
Dam dam.
Böyle dayak.
Dam dam.
Sonra şöyle bir dayak. Sonra altın kafanıza böyle bir aparkat. Kardeşim hadi gel, korkuyor mu? Gel abi gel gel gel. Hop.
Gel abi gel gel gel. İşte bunlar bitmez.
Tamam abi.
İşte gel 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 abi. İşte bunlar bitmez.
Hemen şuradaki elmaları alalım. Selamünaleyküm kardeşim. İkinci bir kişiye yer var mıdır acaba?
Gel gel. Abi gel gel gel. Video sonuç bitmez.
Bin. Hop tamam. Merhabalar kardeşim. İkinci bir kişiye yer var mıdır? Aslında seni kişi olarak saymayalım. Hop. Selamünaleyküm. Hop şu.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Oya oya.
Hop. Tamam abi.
Selamünaleyküm.
Yeter abi, her, her checkpoint aldığımızda bununla mı karşılaşacağız? Allah'ını seviyoruz.
Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Oya oya. Gel.
Kanka. Kanka. Abo, işte bunlar çoğaldı.
Baba baba.
Galatasaray.
Baba gelsin arkadaş ya.
Cimam Galatasaray. Avrupa'nın Fatihi. Hop.
Tommy.
Bismillah.
Tommy bir abone olun he.
Hop.
Tommy bir
Arkadaşlar günün sorusu. Siz bu videoyu izlediğinizde video ne kadar izlenmişti? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Tommy bir yana abone olsun he.
Abo!
Tommy bir yana Tommy bir yana abone olsun.
Ağzımın ortasına çaktı. Neyse hadi devam ediyoruz. Son düşman.
He Tommy Tommy
Bir şey bir yandan kalkın.
İshak hadi git, bitirdik. Bitirdik ilk oyunları. İshak bizim asker, bizim ninjalar bir işe yaramışlar.
Hı.
Biz de gidelim bari ya.
Hepsi önce bir insan yürümüşler.
Arkadaşlar bu videonun daha sonuna gelelim.
Hep bir tane video çekeceğiz.
Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, eğer kanalıma abone, kanalımıza abone olmak isterseniz abone olmayı unutmayınız. Ve en yeni videolardan siz haberdar olmak isterseniz kanala kanala bildirimleri açabilirsiniz. Hadi görüşürüz.
Evet. Bye bye.